Yerlerinizi almanızı önemli rica ediyorum. Ve salon giriş kapısının önünde bulunan Teşekkür ediyorum.
Seni uçuranlar burada almasın, ölem ölem almasın. Seni kim uçurdu yuvandan ya, ölem ölem almasın. Seni kim uçurdu yuvandan yavrum, yuvandan?
Evden çıktığım zaman, kızımın evinden çıktığım zaman apartmana heyecanlı birisinin girdiğini gördüm. Kadıköy'den geldiğini söyledi. Ve Ankara'da bir patlamanın olduğunu ifade etti. O gün mitingimiz vardı. Kadıköy'e gittik belediye başkanının odasına. İlk gelen telefonlar Ankara'da bir patlama oldu. Yaralılar var. Biraz bekledik. Bir daha telefon geldi. Yaralılar var ama galiba hayatını kaybedenler de var. 5-10 dakika sonra bir telefon. Yaşamını kaybedenlerin sayısının 35'i bulduğu söylendi. Bir süre sonra sayı daha da arttı. Ve hepimiz ne yapacağımızı şaşırdık. Bütün programlarımızı iptal ettik. Ankara'ya döndük. Hayatını kaybeden çocuklarımızın sayısı 101'di. 101 kişi IŞİD terör örgütü, Irak Şam İslam Devleti adlı bir örgüt.
Az önce hep birlikte bir belgeseli izledik. Duygulanmamak mümkün değil. Bir annenin çocuğunu hangi umutlarla büyüttüğünü hepimiz biliriz. Bir baba kolay kolay ağlamaz. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Hani baba diyor ya, oğlum beni toprağa verebilirdi diyor. Sıralı ölüme çok fazla itiraz eden olmaz. Ama bir babanın, bir annenin evladını toprağa vermesinin acısı çok daha derinlerdedir. O nedenle anneler söylerler. Allah kimseye evlat acısı vermesin. Acı olmasın diye yola çıkanlar geride kocaman bir acı bıraktılar. Kuşkusuz bu acılar bizim umutlarımızı yitirmemize yol açmamalı. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Sevgili küçük bir Sıla vardı. Sıla'nın gözlerini gördünüz mü bilmiyorum. Dikkatinizi çekti mi? Sıla'nın gözlerinde umut vardı. O küçücük kız bize bu belgeselde umudu hatırlatan kız. Hep birlikte, hep birlikte acılarımızı paylaşacağız. Acıları paylaşmak görevimiz. Kuşkusuz ateş düştüğü yeri yakıyor. Ama o ateş sadece bir eve değil, binlerce eve düştü. Aynı duyguları burada bir perdenin önünde birlikte yaşadık. Hepimiz evlatlarımızı kaybetmişiz gibi üzüldük. Dolayısıyla küçük Sıla'nın bize bıraktığı küçük bir dersi hiç unutmayacağız. O geleceğe umutla bakan bir çocuğumuz. Onun umudunu yaşartmak, yeşertmek hepimizin ortak görevi. Acıları paylaşacağız ama geleceğe umutla bakacağız. Bu ülkenin toprakları insan sevgisiyle yoğrulmuş topraklardır. Bu topraklarda bereket var. Bu topraklarda neşe var. Bu topraklarda türküler var, horonlar var. Hoyratlar var bu topraklarda. Ama bu topraklarda derin ama derin acılar da var.
Acılarımızı unutmayacağız. Gençlerimizi unutmayacağız ve unutturmayacağız. Ama geleceğe umutla bakmayı asla ve asla da unutmayacağız. Geleceğe umutla bakacağız. Niçin? Küçük Sıla'ya daha güzel bir Türkiye bırakmak için. Çocuklarımıza daha güzel bir Türkiye bırakmak için. Hani çocuklarımız diyorlar ya, Ankara'ya gideceğiz. Anıtkabir'e de gideceğiz. Gençlik Parkı'na gideceğiz. Onlar büyük umutlarla geldiler. O umutları yeşertmek, o umutları sürekli kılmak bizim görevimiz. Huzurlu bir Türkiye. Barış içinde yaşayan bir Türkiye. İnancı ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, birlikte yaşadığımız bir Türkiye. Annelerin yüzünün güldüğü bir Türkiye. Çocuklarının mutluluklarını gördüğü, paylaştığı, çocuklarıyla övündüğü bir Türkiye. Bunu yaratmak hepimizin ortak görevi.
Çocuklar kitabını takdim edecekler. Aynı zamanda Baba Ben de Gideyim mi belgesel yönetmeni Nesrin Yılmaz'ı da buraya davet ediyorum.